BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bitcoin yeni bir ATH'ye ulaştı ve şu 67 bin dolar seviyesine dokunarak şu anda 66.823 dolar seviyesini kırmış durumda. Biliyorsunuz ki neredeyse 6-7 aydır Bitcoin'de herhangi bir yeni bir yükseliş görmedik arkadaşlar ve şu anda Amerika'dan çok gelen olumlu haberler sayesinde şu anda Bitcoin gerçekten de çok güzel seviyelere kadar geldi. Bu videomuzda Bitcoin'in inceleyeceğiz. Daha nerelere kadar gidebilir ve altcoin'ler için de yine kendi düşüncelerimi sizlere söyleyeceğim. Çünkü bu piyasada gerçekten de tahmin yürüttüğüm kadarıyla 2-3 ay içerisinde güzel paralar kazanacağız arkadaşlar. Piyasayı takip etmekte faydalar var. Hemen hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Aynı şekilde eğer halen da kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Evet. Şöyle baktığımızda genel olarak zaten yemyeşil bir piyasa görüyoruz ama sadece baktığımızda Bitcoin'de bir yükseliş var. Daha önceki videolarımda da eğer hatırlarsanız arkadaşlar Bitcoin'in yükselmesi yani 66.000 70.000 dolar seviyelerine yaklaşması dominansı arttıracaktır. Dominans neredeyse %50 seviyesine kadar geldi. Dominansı arttıracaktır ve diğer coinleri de ya stabil ya da biraz daha ezecektir. Yani aşağıya doğru bir düşüş ihtimali vardı ve onu da şu anda yaşıyoruz. Hani bazı coinler düşerken bazıları halen daha kendini sabit duruyor ve Ethereum'da yeniden 4000 dolar seviyesinde kırmış durumda. Aynı şekilde CoinMarketCap'e geldiğimde Bitcoin'deki paranın 1 trilyon 258 milyar dolara yaklaştığını, aynı şekilde total paranın ise 2 trilyon 626 milyar dolar seviyelerine kadar neredeyse 3 trilyon dolara kadar geldiğini de görmekteyiz arkadaşlar. Tabii ki bundan sonra ne olacak? Hemen Bitcoin için yorum yapmak istiyorum. Şu anda Bitcoin'de arkadaşlar herhangi 66 bin 67 bin seviyelerinde bir direnç oluşturabilir. Şu anda halen daha yükselişine devam ediyor. Tabii ki bu neden yükseldi? Yükselmesi biliyorsunuz ki ETF için zaten onaylanmadı ve One ECK'de SEC'ten Bitcoin vadeli ETF için onay aldı. Bitcoin yeni rekorlara devam ediyor. Aslında burada bakarsanız Çin'in kripto paralardan tamamen çekilmesi yani yasaklamasından sonra Amerika'da çok olumlu adımlar gelmeye başladı. Yani Çin yasakladıktan sonra da daha önce de söylediğim gibi burada Amerika'nın olumlu tavırlar alması, Bitcoin'i ve kripto paralar hakkında olumlu şeyler gelmesi kripto paraları bir kademe daha yukarıya çıkacaktır. Yani bu önümüzdeki 2-3 ayın arkadaşlar çok önemli olduğunu burada sizlere belirtmek isterim. Çok güzel fırsatlar da geçecektir ki halen daha da fiyatlanmamış coinler var. Bunlarla ilgili zaten altcoin sepetleri de gelecek. Bununla ilgili videolarda yapacağım, elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olacağım. Ve dediğim gibi NFT de var. Aynı şekilde bu NFT piyasası da çok güzel oluyor. Şu anda Bitcoin'in ETF onayından sonra da ciddi yükselişlerde gelmeye devam ediyor. Bitcoin'de hani 70-75 bin dolar seviyelerine, hatta 100 bin dolara kadar bile yıl sonuna çıkma ihtimalimiz de var arkadaşlar. Çünkü yani hemen hemen 1-2 haftada neredeyse 50 binlerden 66 binlere yeni rekorlar tazeledi. Ve burada tabii ki de Amerika'dan da çok olumlu adımlar gelmeye devam ediyor. Bu olumlu haberlerden dolayı da Bitcoin'de daha da yükselişler görebiliriz. Bunu da burada belirtmek isterim. Altcoin'ler neden yükselmiyor? Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar Bitcoin yükselmesi altcoin'leri ya stabil ya da düşürecektir. Yani bazıları düşüyor, bazıları yükseliyor ama altcoin'lerde şöyle bir hafta içerisinde de bazı altcoin'lerde ciddi oranda patlamalar yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü artık böyle yavaş yavaş altlara para kayacaktır. Her zaman böyle olmuştur. Eğer piyasada yeniyseniz tabii ki bunu bilmiyorsunuzdur. Eğer şöyle 1-1,5 yıldır piyasanın içindeyseniz önce Bitcoin'de rekorlar gelir. Hızlı bir şekilde bir yükseliş, agresif hareketler yapar. Daha sonra altları seyrederiz arkadaşlar. Altlarda da ciddi oranda yükselişler gelecektir. Lütfen sabırlı olun, malınıza sahip çıkın diyorum burada sadece. Aynı şekilde birçok yine haberde burada göstermek istiyorum. Sizler arkadaşlar milyarder yatırımcı, örnek veriyorum. Milyarder yatırımcı Paul Tudor Jones artık kripto paralarda ekonomide önemli bir yere sahip. Kripto paralar altına göre daha iyi bir korunma yöntemi. Paul Tudor Jones enflasyon geçici olmayacak. Bence genel olarak hem toplum hem de finansal piyasalar için tek ve büyük tehdit enflasyon diyor. Tabii ki buradan korunmak için Bitcoin'in çok önemli ve hani kripto paraların çok güzel bir şey olduğunu, altından daha da iyi olduğunu da aynı şekilde söylemiş. Ve daha önemli milyarlarca dolar yatırım yapan kişilerin de önemli yorumları var. Bunları da zaten sizler de takip ediyorsunuzdur. O yüzden bu videoda gündeme almayacağım. Dediğim gibi şu anda kripto paralar için Amerika'nın çok güzel olumlu tavırları var. Tabii ki burada Çin'in yeniden bir olumlu tavır atması, emin olun kripto paralarda gerçekten de çok çığır açacak. Güzel şeyler yaşanabilir. Umarım önümüzdeki 2-3 ay içerisinde hepimiz güzel paralar kazanırız. Elimden geldiği kadar da fırsatları burada sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Aynı şekilde analizini yapmamı istediğiniz coinleri de lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Malınıza sahip çıkın ve sabırlı olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol kazançlar.